Kasabanın güney yamacında, eskiden meyve bahçeleriyle dolu olan ama artık betonların ve sessizliğin arasında sıkışıp kalmış bir mahallede, sıvası çatlamış, pencereleri boyasız ama camlarının arkasında hala hayat olan bir ev duruyordu. Bu evde, üç kişilik küçük ama birbirine sıkı sıkıya bağlı bir aile yaşıyordu. Ahmet, kızı Zeynep ve oğlu Mert. Ahmet, kırk iki yaşında, belden aşağısı felçli bir babaydı. Gençliğinde kasabanın en usta demir işçilerinden biri olarak tanınırdı. Kalem gibi düzgün kaynakları, milim şaşmaz kesimleriyle herkes ona işini teslim eder. Ahmet Usta el attıysa gözün arkada kalmaz derdi. Demirin, çeliğin, ağır makinaların içinde geçen yıllar onu yormamıştı. Ta ki o kara güne kadar. Bir inşaatta çalışırken, vincin halatı koptu. Tonlarca ağırlıktaki metal kiriş, Ahmet'in beline doğru düşmüş, o an her şey durmuştu. Ne bağırabilmişti ne de kaçabilmişti. Gözlerini hastane odasında açtığında doktorlar ona bir daha yürüyemeyeceksin demişti. İşte o gün, sadece bacakları değil, hayalleri de kırılmıştı. Ama Ahmet ağlamadı. Kendisi için değil, çocukları için korktu. O zamanlar Zeynep sekiz, Mert ise dört yaşındaydı. Eşi Hatice, kazadan sonra aylarca Ahmet'in yanında hemşire gibi durdu. Fakat zayıf kalbi, bu acıya dayanamadı. Kalp kriziyle genç yaşta hayatını kaybettiğinde, Ahmet hem eşini, hem bir dostunu, hem de omzundaki yükü paylaşan tek kişiyi kaybetmişti. Bundan sonra her şey değişmişti. Evde bir baba değil, artık hem anne hem baba olmak zorundaydı. Sabahları Zeynep'in saçlarını örüyor, Mert'in yırtılan çoraplarını dikiyor, yemek yapıyor, bulaşık yıkıyor, geceleri çocukların başucunda kitap okuyordu. Ama asıl savaşı kendi içinde veriyordu. Tekerlekli sandalyesiyle evin içinde sürünürcesine geziniyordu. Yeri geldi, kolları mosmor oldu lavaboya uzanırken. Yeri geldi, kendini yere düşmüş halde buldu bir çaydanlık almak isterken. Ama hiç isyan etmedi. Çünkü çocukları gözlerinin içine bakıyordu. Çünkü onların gözlerinde, babamız her şeyi başarır diye bir inanç vardı. Ahmet, o inancı yıkamazdı. Komşular bazen kapıyı çalardı. Yardım teklif ederdi, erzak getirirdi, bir el uzatmak isterdi. Ama Ahmet çoğunu reddederdi. Allah razı olsun ama şimdilik bir eksiğimiz yok derdi hep. Onurunu da ekmek gibi yoğurur, çocuklarına katık ederdi. Zeynep, çok akıllı bir kızdı. Sessizdi, içine kapanıktı ama babasını çok iyi anlardı. Okuldan gelir gelmez çantasını bırakır, mutfağa geçerdi. Bulaşık yıkamayı öğrenmişti on yaşında.
Mert ise babasının her işine koşturur, sandalyesini iter, önüne ayakkabısını koyar, hatta oyuncak arabalarıyla yarış yaparken, "Sen kazandın baba," diye bağırırdı, sırf babasının morali bozulmasın diye. Ama geçim zordu. Devletten aldığı malullük maaşı belliydi. Birkaç ek gelir olmasa, çocuklara ayakkabı almak bile hayaldi. Ahmet bunu fark ettiğinde kendini daha fazla bırakmadı. Yavaş yavaş mutfağın bir köşesini küçük bir atölyeye çevirmeye başladı. Eskiden kalma alet çantası hala duruyordu. Kullanamadığı bacaklarının yerine ellerine güvenecekti. Ve kalbine. İlk başta birkaç tahta parçasından minik arabalar yaptı. Eski kasaların tahtalarını söktü, zımparaladı, şekil verdi. Sonra tahta bebekler, küçük kuş evleri. Çocuklar odalarına taşıdı onları. Zeynep bir gün, "Baba, bunlar harika. Peki bunları başkaları da alsa olmaz mı?" diye sorduğunda, Ahmet'in gözlerinde yıllar sonra ilk kez o tanıdık kıvılcım parladı. Bir sabah kapı çaldı. Gelen Ayşe teyzeydi. Mahallenin çenesine kuvvetli ama kalbine dokunur tarafı da olan kadınıydı. Ahmet'in yaptığı oyuncakları görünce, "Bunlar tam pazarlık. Ver onları bana, pazar yerine koyayım. Hem çocukların için ekmek olur, hem senin için dua," dedi. Ahmet önce mahcup oldu. Gözlerini kaçırdı. "Olur mu Ayşe teyze, millet ne der?" dedi. Ayşe teyze cevap verdi. "Milletin ne dediği değil, çocuklarının ne yediği önemli, Ahmet evladım." O günden sonra Ahmet, sabahları çocuklarını okula gönderiyor. Sonra saatlerce atölyesinde çalışıyordu. Elini keserdi bazen, talaş içine kaçardı. Ama o minik arabaların tekerleğini takarken yüzünde hep bir tebessüm olurdu. Çünkü her oyuncak, çocuklarına bir lokma ekmek, bir umut daha demekti. Ve belki de hayat bazen böyledir. Yürüyemezsin ama ayakta durursun. Gidemezsin ama ileriye bakarsın. Düşersin ama çocukların için kalkarsın. Ahmet kalktı. Hem de her gün, her acıya rağmen. Kış, kasabayı erkenden teslim almıştı. Sokaklar griydi, kaldırımlar buz tutmuş, bacalardan çıkan dumanlar gökyüzüne çekingen çekingen yükseliyordu. Ama Ahmet'in evi, içindeki sıcaklıkla dışarıya inat hala sıcaktı. Ahmet artık her sabah çocukları okula uğurladıktan sonra sandalyesini atölyeye sürüklüyor, elleriyle tahtaları sevgiyle işliyordu. Zamanla yaptığı oyuncaklar sadece tahta parçası olmaktan çıkmıştı.
Her birine bir hikaye katıyor. Kimi zaman bir kurbağa prens, kimi zaman bir tren makinisti yaratıyordu minik eller için. Ayşe teyze her hafta Ahmet'in yaptığı oyuncakları pazar yerine götürüyor. Bir engelli babanın el emeği diye başlayarak anlatıyor. İnsanlar da sırf yardım olsun diye değil, gerçekten hayran kaldıkları için alıyordu. İlk başta birkaç oyuncak satıldı. Sonra yavaş yavaş isimleri yayıldı. Mahallede çocuklar birbirine, "Benim oyuncağım Ahmet amcadan" demeye başladı. Ama bu başarı kolay kazanılmadı. Bir gün Zeynep okuldan gözleri dolu bir şekilde geldi. Sessizce yemek masasının başına oturdu. Çorbasını karıştırıyor ama içmiyordu. Ahmet fark etti, yanına gitti. "Ne oldu kızım?" "Baba. Bugün okulda arkadaşlar parka gitti. Babalarıyla. Biz de gidebilir miyiz?" Ahmet sustu. Sırtından bir ürperti geçti. Parka gitmek. Ne kadar basit bir istek. Ama onun için dev bir dağ gibi. Çünkü o parkın yolları çakıllıydı. Sandalyeyle yürümek zordu. Çünkü oraya otobüsle gidilirdi. Ama engelli rampası yoktu çoğunda. Ve belki de en zoru, insanların bakışlarıydı. Merhamet değil, acıma yüklü o gözler. Ama Zeynep'in gözleri öyle bakmıyordu. Onun gözlerinde sadece bir çocukluk hayali vardı. Ahmet derin bir nefes aldı. "Elbette gideriz kızım. Cumartesi olur mu?" dedi. Zeynep'in yüzünde bir ışık belirdi. Uzun zamandır ilk kez bu kadar mutlu görünüyordu. Cumartesi geldi. Ahmet sabah erkenden hazırlandı. Zeynep, Mert'in montunu giydirdi. Baba, sandalyesini yavaşça sokak kapısından çıkardı. Yol boyunca Mert sandalyesini itti. Otobüs geldi. Ahmet el kaldırdı ama otobüs durmadan geçti. Şoför ya görmedi, ya görmek istemedi. İçleri burkuldu. Ama yılmadılar. Ayşe teyzenin oğlu arabasıyla yetişti. Onları parka kadar götürdü. Parka vardıklarında çocuklar koşmaya başladı. Zeynep kaydırağa, Mert salıncağa. Ahmet ise uzaktan onları izledi. İlk başta utanmıştı. İnsanların bakışlarından, vah vah diyen iç seslerinden çekinmişti. Ama sonra çocuklarının kahkahaları yükselince tüm sesler sustu. Sadece onların gülüşü kaldı havada. O an Ahmet düşündü. Yıllarca yürümedim. Ama şimdi çocuklarımın mutluluğuyla uçuyorum.
Pazar satışları da gitgide artıyordu. Kasaba gazetesinden bir muhabir bu durumu duydu. Ayşe teyzenin tezgahında görmüş, oyuncakların üstündeki özeni fark etmişti. Bir sabah kapıyı çaldı. Ahmet'le röportaj yapmak istedi. Ahmet önce utandı. "Ben kimim ki?" dedi. Ama sonra düşündü. Belki bir başka engelli baba, o gazeteyi okur ve umut bulur diye kabul etti. Muhabir geldi, evde fotoğraflar çekildi, hikayesi anlatıldı. Bir hafta sonra gazete yayımlandı. Başlığı şöyleydi: Tekerlekli sandalyede bir kahraman. Ahmet Usta'nın oyuncakları umut saçıyor. O günden sonra işler bambaşka bir hal aldı. Kasabanın belediye başkanı aradı. Ahmet'in hikayesini duymuş, ona destek vermek istiyordu. Atölyesini büyütmesi için küçük bir hibe sundu. Ayrıca çocuklarına burs bağlandı. Mahalledeki insanlar artık sadece oyuncak almak için değil, onu dinlemek için de uğruyordu. Ama en anlamlı an, bir gün Mert'in okulunda yaşandı. Öğretmen sınıfa, "En çok kiminle gurur duyuyorsunuz?" diye sordu. Herkes doktor amcasını, futbolcu abisini anlattı. Sıra Mert'e geldiğinde gözleri parladı. "Ben babamla gurur duyuyorum. O yürüyemiyor ama pes de etmiyor. O bizim kahramanımız." Ahmet o sözleri akşam Mert'ten duyunca gözyaşlarını tutamadı. O an anladı ki, aslında en yüksek tepeye çoktan çıkmıştı. Yokuş yukarı çıkmıştı ama artık zirvedeydi. Aradan aylar geçmişti. Mevsimler değişmiş, kasabanın gri tonları yerini ilkbaharın cıvıl cıvıl renklerine bırakmıştı. Ama değişen sadece doğa değildi. Ahmet'in hayatı da sessiz bir devrimle değişmişti. Belediyeden gelen destekle evin küçük odası bir atölyeye dönüştü. Duvarlara raflar kuruldu, aletler düzenlendi, hatta küçük bir ısıtıcı takıldı. Artık Ahmet, kışın da titremeden çalışabiliyordu. Yaptığı oyuncaklar eskisinden daha detaylı, daha canlıydı. Sadece pazar tezgahlarında değil, artık internet üzerinden de satılıyordu. Kasabanın lise öğrencileri Ahmet'e bir internet sayfası açmıştı. Ahmet Usta'nın oyuncakları. Siparişler gelmeye başladıkça Ahmet'in elleri durmaksızın çalışıyordu. Ama en önemlisi, onun artık yalnız olmamasıydı. Yıllar boyunca omuzlarında tek başına taşıdığı yük, yavaş yavaş paylaşılıyordu. Çünkü yaptığı şey artık sadece bir geçim kaynağı değil, bir topluluk hareketine dönüşmüştü. Mahalledeki birkaç genç, Ahmet'e yardım etmek için sırayla atölyeye gelip çıraklık yapmaya başlamıştı. Kimisi torna kullanmayı öğreniyor, kimisi vernik sürüyordu. Ahmet, onlara sadece oyuncak değil, hayata tutunmanın da dersini veriyordu. Zeynep bu sırada ortaokula geçmişti.
Derslerinde çok başarılıydı. Öğretmeni babasını sık sık överdi sınıfta. Hatta bir gün okul yönetimi Ahmet'i çağırdı ve yıl sonu töreninde yılın velisi ödülünü vermek istediklerini söyledi. Ahmet önce bunu duyunca yine klasik cevabını verdi. Estağfurullah. Benim yaptığım ne ki? Ama okul müdürü, gözlerinin içine bakarak şunu söyledi. Siz bir çocuğa en büyük hediyeyi verdiniz. Onurla büyümek. Tören günü geldi. Ahmet, tekerlekli sandalyesiyle sahneye çağrıldığında tüm salon ayaktaydı. Çocuklar, veliler, öğretmenler. Alkışlar uzun sürdü. Zeynep babasının yanına gelip elini tuttuğunda Ahmet gözyaşlarını saklamadı. Mikrofonu aldı, sesi titreyerek konuştu. Ben sadece çocuklarıma layık bir baba olmaya çalıştım. Her gün biraz daha çok sevdim onları. Elimle, emeğimle, yüreğimle. Eğer bir umutla başlayabiliyorsak, gerisi bir şekilde oluyor. Çünkü bir umut yeter. O an salonda çıt çıkmadı. Alkışlar arasında Ahmet'in sözleri hala havada asılı kaldı. Ama hayat her zaman sadece güzel anlar sunmaz. Bir gün Ahmet, atölyede çalışırken fenalaştı. Kolları titremeye başladı, alnı terledi. Zeynep hemen ambulans çağırdı. Kalp krizi şüphesiyle hastaneye kaldırıldı. Mert başucunda sessizce dua ediyordu. O gece Zeynep babasının elini tutarak sabahladı. Ahmet gözlerini açtığında ilk sözü şu oldu. Oyuncakları bitiremedim. Sipariş vardı. Zeynep gülümsedi, gözyaşlarını sildi. Sen yeter ki iyi ol baba. Oyuncaklar bekler. Ahmet hastaneden bir hafta sonra taburcu oldu. Artık daha yavaş çalışıyor, daha çok dinleniyordu. Ama artık yalnız değildi. Çünkü Zeynep de artık babasının yanında oyma yapmayı öğrenmişti. Mert, küçük çekiçle tekerlek takmayı. Atölye, artık sadece bir baba değil, bir ailenin kalbi olmuştu. Bir yıl sonra, kasabada küçük bir sergi açıldı. Ahmet Usta ve Hayal Gücü. Kasabanın belediye binasında açılan bu sergide, Ahmet'in yaptığı oyuncaklar sergilendi. Yanlarında minik kartlar vardı. Bu oyuncak umutla yapılmıştır. Herkes o gün oradaydı. Ayşe teyze, gençler, öğretmenler, hatta gazetedeki muhabir bile tekrar geldi. Ama en önde Zeynep'le Mert vardı. Ve Ahmet. Yıllar önce yürümeyi kaybetmişti belki. Ama kendi yolunu çizmiş, kendi izini bırakmıştı. Çünkü bazı insanlar yürüyerek değil, yürekleriyle ilerler. Ahmet de o insanlardandı. Ve bize öğretti ki, bir umut gerçekten yeter.